Ben arzu ederseniz Mısır'daki e, kariler, Kur'an okuyan hafızlarla alakalı belki birkaç şey inşallah diyeyim. Sonra e, Mısır malumunuz kıraat, tilavet denince, hatta daha geniş baktığınızda sadece Kur'an açısından değil, sanat noktasında da çok e, öne çıkmış, diğer Arap ülkelerini çok geride bırakmış. Ümmü Gülsümler, e, Abdülvehhaplar, e, Abdülhalim Hafızlar e, gibi birçok Ferit Atraşlar gibi e, birçok isim e, sesiyle, nameleriyle, yaptıkları besteleriyle bütün Arap dünyasında, hatta Arap dünyasının sınırlarını da aşacak şekilde bir e, yerlere ulaşmış ve kabul görmüş. Dolayısıyla böyle bir bütün olarak bakmakta fayda var. Sadece Kur'an'ı güzel okuma, güzel bir sesle okuma değil, çok daha kapsamlı, çok daha genel manada Mısırlıların bu işe e, yatkın oldukları, meyyal oldukları zannediyorum çok aşikar. E, Mısır'daki karileri ben e, dört döneme ayırıyorum. Az önce bir hocamız ifade etti, chatte de görüyorum şu anda. Kur'an işte Arabistan'da indi, e, Türkiye'de yazıldı, Mısır'da okundu. Böyle bir darbe mesel oluşmuş. Bu bir hakikati elbette ifade ediyor ama e, Mısır'ın sadece malumunuz kıraat ve tilavet yönü yok. Bunun yanında Ezher gibi bir üniversitenin orada olması ve Mısır'a kıbletül ilm ifadesinin e, söylenmiş olması Mısırlıların belki bir açıdan daha farklı yönlerini de işaret ediyor. Ama bizim konumuz bugün kariler olduğu için ben dört ana grubu müsaade ederseniz ifade etmek istiyorum. İlk dönem karileri var. Bunlar bin dokuz yüzlerin başında, hatta bunların doğumları bin sekiz yüz seksenler olan, daha sonra bin dokuz yüzlerde tanınmış insanlar var. E, takdir edersiniz ben o dönemde kayıt veya radyo veya buna benzer iletişim araçları çok yaygın olmadığından dolayı bu insanların bugüne ulaşan çok fazla kayıtları mevcut değil. İşte bu isimler, az önce aklıma gelenleri önüme not aldım. Ali Mahmut gibi, e, Ahmet Neda gibi, Muhammed Sayfi gibi, Mansur Beddar gibi, Abdülfettah Şaşai gibi ve Muhammed Rıfat gibi isimler. Bunlara elbette belki üç isim, beş isim daha eklenebilir. Bunlar adeta Kur'an-ı Kerim, Mısır'daki Kur'an-ı Kerim'in okunması noktasında Temeli atmış e, insanlar olarak kabul edebiliriz bunları. Çünkü bunlardan sonra gelecek olan o altın silsile, yani bizim bugün Mısır kıraat ve tilavet dediğimizde hepimizin aklında en az eğer üç beş isim varsa işte bunlardan sonra gelecek olan ikinci e, e, grup bu insanlardan etkilenmiş. E, işte mesela bunlara Şeyh Radi'yi de ekleyebiliriz. Mustafa İsmail'in etkilendiği isimlerden biri. Muhammed Rıfat aynı şekilde Mustafa İsmail'in etkilendiği ve daha sonra gelen birçok karinin etkilendiği isimler. Daha sonra dediğim gibi bunlardan sonra gelen çok e, bilinmiş, ortaya çıkmış, öne çıkmış isimler var. E, iletişim imkanlarının artması, e, işte Kur'an, İzaatul Kur'an minel Kahira, Kur'an Radyosu yirmi dört saat yayın yapan Kur'an Radyosu'nun mevcudiyeti, e, bu dönemdeki insanların bütün dünya tarafından tanınmalarına da zemin hazırlanmış. Bu isimlerin belli başlıları şöyle zikredebilirim not aldığım kadarıyla. Mustafa İsmail bunlardan bir tanesi, Abdüssamet, Abdülbasit bunlardan bir tanesi, Mahmud Halil Husari bunlardan bir tanesi, Abdülazim Zahir, Kamil Yusuf Behtimi, Mahmud Ali Benna, Minşavi, Sıddık Minşavi, Tahal Feşni, Ebul Ayneyn Şayşa, Mahmud Hamdi Zamil gibi isimler. E, bunlara belki bir sekiz on isim daha eklenebilir. Yani bunlar çok öne çıkmış, kıraatlarıyla gerçekten dikkat çekmiş insanlar. Bunu ben ikinci grup olarak düşünüyorum ve Mısır tarihinin, tilavet tarihinin en önemli karileri ki daha sonra gelecek bütün karileri etkisi altına alan bu kariler olmuş. Yani bugün mesela bir üçüncü dönemi daha anlatayım. Bir üçüncü dönemdeki isimler ise bu ikinci dönemdeki isimlerden etkilenmiş, onların talebeliğini yapmış, beraber gezmiş, beraber dolaşmış, ee, onların adeta okullarından mezun olmuş. İşte Mustafa İsmail'in medresesinden mezun olmuş. Veya medrese deyince yani bir bina düşünmeyin, onun tarzından etkilenmiş manasında söylüyorum. Aynı şekilde Abdüssamet çok ciddi etki etmiş. Ee, Abdülazim Zahir taklidi en zor olan, belki de kimsenin taklit edemediği ama taklit etmeye çalışan insanların olduğu bir kari. Kamil Yusuf Behtimi hakeza kendine has okuyuşu olan ve birçok taklitçisinin olduğunu bildiğimiz bir isim. Üçüncü dönemdeki insanlara gelince bu isimler Bunların büyük bir kısmı yakın zamanda vefat etti. Yani iki bin beş, iki bin altı, iki bin sekiz, iki bin dokuz senelerinde. Kim bunlar? Bunlardan hemen aklımıza gelen üç beş isim, benim aklıma gelen şunlar. Ee, Mahmut Tablavi Ezher Camii'nin karisiydi. Yakın zamanda vefat etti. Abdülaziz Hassan e, Tanta'daki e, Ahmet Bedevi Camii'nin karisiydi. O da yakın zamanda vefat etti. Mustafa Ragıp Galveş, e, o da Tanta'da yaşayan bizim komşumuzdu. E, o da hakeza yakın bir zamanda vefat etti. Abdülmün'im Tuhi Mısır'da çok fazla tanınmıyor. İskenderiye civarında tanınan bir isim ama nedense bilemiyorum. Türkiye'de Kur'an ile az çok iştigal eden herkesin tanıdığı isimlerden birisi Abdülmün'im Tuhi. E, dolayısıyla o da e, yakın zamanda vefat etti. Mustafa İsmail'in yakın öğrencisi Fethi Melici hakeza Allah rahmet eylesin, o da çok yakın bir zamanda vefat etti. E, zannediyorum Ruzayki, bilemiyorum vefat etti mi? Ruzayki de hakeza son dönemde yaşayan, bilinen karilerden bir tanesiydi. Ve Ahmet Nayna şu anda hala e, aktif bir şekilde Kur'an okuyan, e, in, Kur'an'ı insanlara sevdiren bir kari olarak, bir kari-ut tabip olarak, bir doktor kari olarak kıraatlarına, tilavetlerine devam ediyor. Dediğim gibi bu üç grup, bu üç önemli dönem, bunlara farklı isimler eklenebilir, daha arttırılabilir, daha değişik şeyler ifade edilebilir, söylenebilir. Ben kısaca bunların bu kadar üzerinde durmak istiyorum. Bir de dördüncü bir dönem eklemek mümkün olur mu bilmiyorum. Şahsi kanaatim. E, bir de yeni bir generation, e, jenerasyon ortaya çıktı. E, o da çok fıtri ve çok tabii olarak e, ortaya çıkması bekleniyordu. Çünkü e, bu ilk dönemin karileri e, kendilerinden sonrakileri etkiliyor. Onlar daha sonrakileri etkiliyor. Aslında hep bu etkileşimle mesele başlıyor. İşte mesela Mansur Beddar diye ilk dönemin isimlerinden bir tanesi. Ben bir kaydı olup olmadığını bilemiyorum. Lokman abi daha bilgili olabilir, bir kaydı var mıdır yok mudur? Ama Mustafa İsmail'in de Abdüssamed'in de çok etkilendiği bir isim olduğu ifade ediliyor. Yani okuyuş tarzı, makam tarzı, sesi kullanma noktasında Mustafa İsmail kadar başarılı. Tize çıkma e, noktasında Abdüssamed kadar başarılı olduğunu e, ifade eden yazılar mevcut. Dolayısıyla işte Mustafa İsmail bu insandan etkileniyor, Muhammed Rıfat'tan etkileniyor, Şeyh Radi'den etkileniyor. Daha sonra kendi tarzını, usulünü, uslubunu ortaya koyuyor. Bir radyo programında kendisi Bir röportajında öyle diyor. Ben diyor insanlar içinde okumaya başladığımda e, insanlar şaşırıyordu. Bu yeni bir kari. Bu farklı bir ses. Yani Muhammed Rıfat'ın aynısı değil. Şeyh Radı'nın da aynısı değil. Dolayısıyla e, kendine has bir usulü, uslubu, e, tarzı, melodisi olan bir insan diyorlardı. Ve ben diyor makamları da bilmiyordum. Beni dinleyen insanlar, karşımda oturan insanlar diyordu ki işte şimdi Segah Sika yaptı, Beyati yaptı, Rast yaptı, Nihavent yaptı, gene Rast'a döndü. Ben diyor bu makamları ilk dönemde hep böyle insanlardan duya duya öğrendim. Dolayısıyla karşımıza şöyle bir hakikat burada çıkıyor. İstidat ve kabiliyeti Cenab-ı Hak lütfettiğinde zannediyorum bu işin ilminin e, alan insanlardan çok daha öteye istidat ve kabiliyet insanı taşıyabilir. Son dönemde de işte Yasir Şarkavi gibi gençler var. Enver Şahat'ın oğlu, zannediyorum ismi Mahmut Şahat. Ee, o da şu anda genç karilerden birisi. Fethi Ebu Musa e, yine genç İza'da okuyan genç karilerden birisi. İzzet Raşit yine parlak, beğenilen, takdir edilen genç karilerden bir tanesi. Dolayısıyla bu insanlar böyle bir silsile halinde kendisinden sonra gelenlere etki etmişler. Ve bu etki Mısır'la sınırlı kalmış mı? Kesinlikle. Mesela bugün İran Kur'an-ı Kerim okuma noktasında çok başarılı. Okuduğu zaman oradaki insanlar bakıyorsunuz gene Mısır tarzında okuyor. Malezya, Endonezya'ya baktığınızda çok ilginç gelir. Orada Kur'an okuyan insanların Mısırlılardan çok ciddi etkilendiğini görürüz. Hatta Tablavi'nin bir söyleşisinde hatırlıyorum şöyle demişti. Her bir kari için orada bir medrese kurmuşlar. İşte mesela Mahmut Tablavi Medresesi. O okulda okuyan bütün gençler aynen Tablavi gibi okuyor. Mustafa İsmail Medresesi. Orada eğitim alan gençler aynen Mustafa İsmail gibi okuyor. Abdüssamet Medresesi, orada okuyanlar tamamen Abdüssamet tarzında okumaya çalışıyorlar gibi bir söyleşisinde ifade etmişti. Dolayısıyla dünyayı etkisi altına alan bir e, tilavet devleti tabiri caizse e, Mısırlı kariler tarafından ortaya konmuş ve ben bunu Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu, büyük bir ikramı, hem bu Kur'an okuyan insanların şahsi hayatları adına. Bakın Mustafa İsmail bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında vefat etmiş ama biz hala kırk küsür sene sonra, kırk üç sene sonra hala Kur'an radyolarında kendisini dinliyoruz.
Kendisini yad ediyoruz. Kendi kayıtlarını ister kasetlerden, C D'lerden, internetlerden dinlemeye devam ediyoruz. Ve düşünün, o insan kırk sene olmuş olmasına rağmen vefatından bu yana hala e, sevap hanesine, öyle değil mi? Sevaplar gidiyor. Hani Hazreti Bediüzzaman'ın ifade ettiği gibi, neden yazıyorum bu eserleri? Ölüm bir gün sesimi kestiğinde, kıstığında benim namıma sözlerim konuşsun diye yazıyorum. Ben aynı mazhariyeti bu karilerde de görüyorum. Ölüm dillerini susturmasına rağmen hala radyolardan Kur'an-ı Kerim okumaya devam ediyorlar. Allah kendilerinden ebeden razı olsun. Ben şunu da kısaca e, ifade etmek isterim.
Yani aklıma gelmiş.
Bu insanları, bu karileri, bu hafızları dinlemeyi yaşı olan abilerimiz çok daha iyi bilirler. İşte hocamız e, bu karileri e, nazara vermek suretiyle e, belki o ilk dönem abilerimizin evlerinde, arabalarında o kasetler hep e, dönüyordu. Bugün bu ölçüde Kur'an-ı Kerim dinliyor muyuz, dinlemiyor muyuz? Bunu, bunu çok bilemiyorum ama eskiden hatırlarım, bir orta bir talebesi olarak Tekirdağ'da İlbey yurdunda kalırken belletmen ağabeylerimizin, hocalarımızın hepsinde işte Ragıp Galveşlerin, Abdülmün'im Tuhilerin, Mustafa İsmail'lerin, Abdülbasıtların kasetleri olurdu ve devamlı odalarında bu e, Kur'an-ı Kerimleri dinlerlerdi. Dolayısıyla bizde oluşan bu etki aslında çok, belki Mısır'a gitmeden önce, ben Mısır'a gitmeden önce Ahmet Nainaları, Mustafa İsmail'leri dinliyordum. Dolayısıyla büyüklerimizin, ağabeylerimizin bu noktadaki e, gayretlerini, e, bize olan tesirlerini de ifade etmeden geçemeyeceğim. Allah ebeden kendilerinden razı olsun.